Bismillah, Elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der. Kıyamet gününde sorguya çekilecek ilk üç kişidir. Bunlardan birincisi, savaşta ölen bir kimsedir ki Allah'ın huzuruna getirilir. Savaşta ölmüş. Ve Allah kendisine verilmiş olan nimetleri önüne serer. O da bunlara ulaştığını itiraf eder. Bunun üzerine Allah der ki, bu nimetler karşılığında ne yaptın? O da senin yolunda şehit oluncaya kadar savaştım cevabını verir. Allahu Teala der ki, yalan söylüyorsun. Sen desinler diye savaştın. Ve sana da yiğit, kahraman dediler. Sonra meleklerin kendisini almalarını emreder ve yüzüstü sürüklenilerek cehenneme atılır. Ya Rabbi sen bizi koru. Savaşta ölen bir kimse insanların nazarında şehit olarak ölmüş ama onun kalbi, onun niyeti insanlara gösteriş için kahraman, yiğit desinler diye olunca cehenneme. Ya Rabbi sen bizi koru. İkinci bir insan var ki kendisine ilim verilmiş ve başkasına da öğretmiş ve Kur'an'ı iyi bilen bir kimse. Ya Rabbi sen bizi koru. Bu da Allah'ın huzuruna getirilir ve Allah kendisine verilmiş olan nimetleri bir bir sayar ve önüne serer. O da bunları evet verildi diye tasdik eder. Tamam ya Rabbi, ben bu nimetlere ulaştım der. Alim olmuş, başkalarına ilim öğretiyor, Kur'an'ı iyi biliyor ve gerçekten görünüşte imrenilecek bir kimse, şehit gibi. Ve Allahu Teala kendisine bu elde ettiğin nimetler karşılığı da ne yaptın diye sorar. O da der ki, ilim tahsil ettim, ilmi başkasına öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum. İlim tahsil ettim, ilmi başkasına öğrettim ve senin rızan için Kur'an okudum.
Karşılığını verir. Allahu Teala da der ki kendisine, yalan söylüyorsun. Sen ilmi alim desinler diye öğrendin. Kur'an'ı da güzel Kur'an okuyor desinler diye okudun. Ve sana böyle dediler de. Sonra meleklere kendisini almalarını emreder ve o da yüzüstü cehenneme atılır. Ya Rabbi sen bizi koru. Şehit, alim ama ikisi de cehennemde. Ve üçüncü bir kimse. Allah'ın kendisine bol bol mal verdiği, malların her çeşidini ihsan ettiği bir kimsedir ki, o da Allah'ın huzuruna getirilir. Ve Allah kendisine verilen nimetleri gösterir. O da bütün bunların kendisine verildiğini kabul eder. Ve Allah kendisine, şu elde ettiğin nimetlerle ne yaptın der. O da verilmesini arzu ettiğin ne kadar yer varsa hep o yerlerde ve o yolda dağıttım cevabını verir. Ya Rabbi sen ne istemişsen, nereye verilsin demişsen ben oralara verdim der. Allahu Teala da der ki, yalan söylüyorsun. Sen bütün bunları kendine cömert desinler diye yaptın. Ve sana da böyle dediler. Cevabını verir. Sonra meleklere der ki, onu da alın ve yüzüstü cehenneme atın. Ve melekler onu da aldılar ve yüzüstü cehenneme attılar. Rabbim yalnız, yalnız hayatı kendisi adına yaşamamızı istiyor. Ve bu alemde hiçbir kimseye muhtaç olmadan ve sadece Allah için Allah'ın razı olduğu bir hayatı yaşayacağına iman eden Müslümanlar olmamızı istiyor bizden. Çünkü ihtiyacımızı gideren sadece Allah'tır. Allah'tan başkasına muhtacız. Allah'tan başkası adına yaşayalım dediğimiz an kaybediyoruz. Ve görünüyor ki dünya üzerinde bu üç tip insandan daha şerefli kimse yok. Bir, Allah yolunda savaşta şehit. Allah yolunda Kur'an okuyan ve öğreten, anlatan kimse ve malını Allah için dağıtan kimse. Bundan daha başka kimse olur mu? İmrenilecek üç tip insan. Ama kalpleri sebebiyle bu üç tip insan niyetleri sebebiyle cehenneme gidiyor.
Nasıl oluyor? Şehit Allah için, Allah yolunda, Allah için şehit olmuyor. Kahraman denilsin diye şehit oluyor ve gerçekten de kahraman deniliyor. Alim ya da Kur'an okuyan kimse Allah için ilmini pratikte göstermiyor. Alim denilsin diye yaşıyor. Ona da alim deniliyor ama o da gidiyor. Malını çokça dağıtan kimse Allah için dağıtmıyor. Kendi Müslüman kalayım, insanlar Müslüman olsun diye dağıtmıyor. Ya bu adam ne kadar cömert desinler diye dağıtıyor ve ona da cömert deniliyor ama o da cehenneme gidiyor. Sadece, sadece amelin iyiliğine rağmen, bak şehadet, ilim ve Allah yolunda harcama. Bunlar görünüşteki ameller olarak fevkalade iyi. Yani Allah'ın razı olduğu ameller olmasına rağmen bu amelleri, bu eylemi insan Allah'tan başkası adına yaptı mı cehennemlik. Ya bir de Allah'ın razı olmadığı bir hayat tarzını Allah'tan başkası adına yaşamak ne anlama gelir? Canını veriyor Allah'tan başkası adına. Malını harcıyor Allah'tan başkası adına. Kalbini, dudaklarını, ilmini, öğrenimini, yani bütün varlığını feda ediyor. Allah'ın dininin dışında, Allah'ın bilgisinin, Kur'an'ın ve sünnetin dışındaki bilgilere. Ya bu insanlara ne demeli? Kendi adına yaşayan görüntüsüne rağmen kalbi kendi adına olmayanları böyle cehenneme atan bir Rabbimizin huzurundayız. Ve bütün hayatı ya onun adına yaşarız, onun istediği gibi, ya da ise kaybederiz, öğreniyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de bu hadisinden. Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun. Nebi aleyhisselam şöyle buyurdu. Cübbül hazenden Allah'a sığınınız. Cübbül hazenden Allah'a sığınınız. E Allah'ın Resulü, Cübbül hazen nedir diye sordular. Nebi aleyhisselatü vesselam dedi ki, o cehennemde bir vadidir ki cehennemin kendisi bile günde yüz defa ondan Allah'a sığınır. Cehennemde bir vadidir ki cehennemin kendisi bile yüz defa, bir günde yüz defa ondan Allah'a sığınır. Ey Allah'ın Resulü diyorlar Müslümanlar, o vadiye kim girer? Nebi Aleyhisselam diyor ki o vadiye, o vadiye amellerinde mürailik yapan kariler, Kur'an okuyucular girer.
Okuduğu Kur'an'ı Allah rızası için okumayıp da insanlara gösteriş için, dünya çıkarları için ve dünya büyükleri için okuyan kimse girer o cehenneme diyor, o cehennemin o vadisine diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Aman ya Rabbi. Kur'an okuyor. Kur'an gündemde ama hesap başka bir hesap. Hesap Allah rızası değil, hesap Allah'ın dininin yücelmesi değil, hesap dünya hesabı, toplum hesabı, dünyadaki güçlüler hesabı olunca Ya Rabbi sen bizi koru, Ya Rabbi sen bizi affet. Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun. Adamın biri, ey Allah'ın Resulü diyor, İnsan iyi bir iş yapar ve anlaşılmasını istemediği için yaptığını gizler. İnsan iyi bir iş yapar ama insanlar bilmesini de istemez, gizler. Fakat insanlar bunu duyup anlayınca hayrette kalırlar ve sevinirler insanlar. Ha, insanlar bunu duyup anlayınca o kimse seviniyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bir kimse için, bu kimse için iki türlü sevap var. Bir gizleme sevabı, iki arzu etmediği halde amelinin anlaşılması sevabı. O gizlemiş, o işini Allah için yapmış, tamam. Ama bir de başkaları da o ameli gördü, öğrendi ya. O insanlar bu ameli gördü, güzel örnek aldı diye Rabbimiz ayrıca ona tekrar bir sevap daha veriyor. Ebu Sa'd bin Ebi Fadale'den Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Gerçekleşeceğinde şüphe olmayan kıyamet gününde Allah insanları toplayacağı vakit biri şöyle bağıracaktır. Kim Allah için yaptığı işi başkasını da Allah'a ortak koşarak yaptıysa, evet kıyamette Rabbim bütün insanlara seslenecek. Biz şimdiden bu sesi duyalım ki ona göre tavrımızı belirleyelim. Ona göre adam olalım. Yani ona göre Müslüman olalım. Diyor ki Allah, kim Allah için yaptığı işi başkasını da Allah'a ortak koşarak yaptıysa sevabını Allah'tan değil başkasından alsın. Çünkü Allah ortaklar arasında kendisine ortak koşulmaktan en fazla müstahni olandır. Ortak koşulmaya hiç muhtaç olmayandır. Allah nasıl kendisine ortak koşulacak bir varlık olabilir ki? Herkes ona muhtaç. İnsanların Allah'a ortak koştuğu kimseler de Allah'a muhtaçtır. Allah'ın yarattığı kimselerdir. Buyurun gidin onlardan alın diyor. Aman ya Rabbi. Biz öyle bir hayat yaşayalım ki hayatımız Allah için olsun, Allah'ın istediği gibi olsun. Asla başka bir şey için olmasın.
Ve Muaviye'den bir hadis, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der Muaviye. Allah kendisine hayır dilediği kimseyi dinde fakih kılar. Allah kim hakkında hayır istiyorsa onu dinde fakih kılar, dini iyi anlayan kılar. Ben ancak size İslami bilgileri, şeriatı dağıtıp açıklamaktayım. Anlama kabiliyetini veren Allah'tır. Ve bu ümmet hak din üzerinde bulunmakta devam edip gidecektir. Bu ümmet hak din üzere bulunmakta devam edecek. Karşı koyanlar kıyamete kadar onlara zarar veremeyecektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmet içinde en hayırlı kimselerin şeriatı, yani Allah bilgisini, Kur'an'ı, hadisi iyi bilenler olarak tanımlıyor. Kelimenin Peygamberimizin dilindeki ifadesi ise fıkh etmektir. Ve Efendimiz şöyle buyurur, tekrar edeyim. Men yuridillahu bihi hayran yufekkihu fiddin. Dinde fakih olmak, dini iyi anlayan kimse olmak. Ve hedefte bu olmalı bu hadise göre. Ve yine Peygamber aleyhissalatü vesselam amcası oğlu Abdullah için Ya Rabbi bunu dinde fakih kıl diye dua ile destekler. Allahümme fakihhu fiddin. Ya Rabbi bunu dinde fakih kıl. Bunu alim kıl der. Peygamber aleyhissalatü vesselam yine bu hadisinde ben size Rabbimden ne almışsam, Rabbim bana neyi bildirmişse onu size aktarıyorum. İşte Kur'an'dan ve işte hikmetten, Kur'an'ın pratik uygulamasından. Artık kim bunu anlamaya çalışırsa, Allah kime anlama kabiliyeti vermişse o anlar, güzel olur. Anlamak istemeyene de Allahu Teala Gücü nispetinde verir. Yani o isteyen ya da istemeyen kimse gücü nispetinde. Ve yine hadisin son cümleleri ise bu dinin kıyamete kadar süreceğini söylüyor Peygamberimiz. Gerçekten kıyamete kadar Müslümanca yaşayacak bir topluluk olacak. Onlara engel olmak isteyen kimselerin karşı koymaları zarar veremeyecek. Allah böyle bir yasa koymuş, sünnetullah. Kıyamete kadar hem İslam, Müslümanca yaşantı devam edecek. Kıyamete kadar hem de kafirce yaşantı devam edecek. Ve ikisi böyle at başı gidecek ve kıyamete kadar cennete gitmek isteyen de cennet yolunu bulabilecek. Cehenneme gitmek isteyen de cehennem yolunu bulabilecek. Belki bazı dönemlerde, bazı coğrafyalarda Müslümanlar az olacak, güçsüz görünecekler. Ama ne olursa olsun Müslümanların azlığı ve zayıflığı İslam'ın ortadan kalkması anlamına gelmeyecek. Az da olsa, zayıf da olsa Müslümanca yaşayanlar Müslümanca yaşantılarını devam ettirecekler Allah'ın izni ile. Ebu Vakit el-Leysi'den şöyle bir rivayet var. Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanlarla birlikte mescitte otururken üç kişi onların yanına geldi. Bunlardan ikisi Peygamber Aleyhisselam'a doğru yürüdüler. Birisi ise dönüp gitti. Bu iki kişiden biri Nebi Aleyhisselam'ın huzuruna gelince cemaat arasında bulduğu boş bir yere oturdu. İkincisi ise cemaatin arkasına oturdu. Üçüncüsü de biraz önce anlattığı gibi Ebu Vakıd el-Leysi'nin oturmayıp döndü, gitti. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescitten ayrıldıktan sonra bu üç kişiyi size anlatayım mı dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya sohbetten sonra ya da o gün söyleyeceklerini söyledikten sonra ya da mescitten ayrıldıktan sonra dedi ki Üç kişi, biri geldi safın içine, ortasında bir yer buldu, oraya sığındı. Diğeri safın arkasında yerini aldı cemaatin ve diğeri ise çekip gitmişti. Birincisi Allah'a sığındı. Allah da onu ilim meclisinde oturmakla mükafatlandırdı. Yani safın içine giren, cemaatin ortasında bir yer bulup oraya oturan kimse Allah'a sığındı. Allah da ona karşılığını verdi. İkincisi Allah'tan utandı, haya etti. E, cemaati rahatsız etmek istemedi ve Allah da Allah da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabilerini sıkıştırmak istemeyen o kimseye de o güzelim ahlakının karşılığını verdi. Ve ona ne layıksa onu verdi. İyiliklerde bulundu. Üçüncüsüne gelince o da yüz çevirdi gitti. Aman ya Rabbi, Allah da ondan yüz çevirdi diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselamın mescidi dünya olarak devam ediyor. İlim de devam ediyor. İşte Kur'an ilmi ve işte hadis ilmi. İnsanlar da yaşamaya devam ediyor. Üç tip insan. Bir, ilim meclislerinde her zaman yerini almaya çalışan, Allah'ın kitabını ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetini öğrenmek isteyen ve öğreniyorlar. Ve Allah'ı, peygamberi, Allah'ın ilmini öğrenmek isteyenlerle beraber olan ama utana sıkıla beraber olan kimseler, onlar da kazanıyor. Ama benim Allah'ın ilmine, benim peygamber sözüne ihtiyacım yok diyenler de uzaklaşıyor. İşte dünya böylece devam edip gidiyor. Ebu Hureyre'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir mümin kimseyi, bir Müslümanı dünya dertlerinden kurtaran kimseyi Allah kıyamet günündeki dertlerden kurtarır. Bir Müslümanı bir dünya derdinden kurtaran kimseyi Allah kıyamet günü kıyamet dertlerinin birinden kurtarır.
Sıkıntıda, zorlukta, güçlükte bulunan kimseye kolaylık gösterene Allah dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Sıkıntıda, zorlukta olan bir kimseye kolaylık gösteren kimseye Allah dünya ve ahirette kolaylık gösterir. Bir Müslümanı örten kimseyi, bir Müslümanın günahını örten kimseyi, bir Müslümanı çıplaklıktan giydiren kimseyi Allah dünya ve ahirette örter. Onu bağışlar, onu affeder, ona daha güzel elbiseler giydirir. Ve kul kardeşine yardımda bulundukça, bir Müslüman kul bir Müslüman kardeşine yardımda bulundukça Allah da ona yardım eder. Allahu Ekber. Müslümana yardım edene Allah yardım ediyor. Müslümanın günahını örtenin günahını Allah örtüyor. Müslümana genişlik verene Allah genişlik veriyor. Müslümanı dertlerinden, sıkıntılarından kurtaran kimsenin de dertlerine ve sıkıntılarına Allah kefil oluyor. Allahu Ekber. Ve Efendimizin sözü devam ediyor. İlim aramak için bir tarafa yönelen kimseye, ilim için bir tarafa yönelen kimseye, Allah'ın kitabını ve Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini, hadislerini öğrenmek isteyen kimseye Allah cennet yolunu kolaylaştırır. Kim ilim yoluna girerse, kim Kur'an ve peygamber ilmini öğrenmek ister, Kur'an ve hadisleri öğrenmek ister, ona göre yaşamak ister, hayata onu hakim kılmak ister, derdi sıkıntısı bu olursa Allah o kimseye cennet yolunu kolaylaştırır. Ve biraz açayım. Hem bu ilme giderken insanların hiç de sıkıntısı olmayacak. Büyük masraflar filan da yapmayacak, harcama da yapmayacak. İnsanlar gibi değildir Allah. İnsanlar kendi bilgilerini öğrenmek isteyene ne kadar zorluk çıkarırlar. Onlardan ne kadar ekonomik çıkarlar düşünürler. Ve zavallı insanlık, insanların bilgilerini insanlardan almak için insanlara ne kadar kul köle olurlar. Mallarını, mülklerini o yolda harcarlar, oğulları, kızları için.
Ama kim Allah'ın ilmini öğrenmek isterse Allah onlardan hiçbir şey beklemez, hiçbir ücret beklemez. Karşılıksız öğretir. Peygamber de karşılıksız öğretir. Müslümanlar da karşılıksız öğretir. Yani Allah'ın ilmini öğrenmek isteyene hiç masraf yok, hiç sıkıntı yok. Allah da, peygamber de, Müslümanlar da karşılıksız bu bilgiyi isteyen herkese verirler. Ben ücret istemiyorum. Ücretim alemlerin Rabbi olan Allah'a ait derler Müslümanlar, peygamberler ve Muhammed Aleyhisselam. Ama dünya ilimlerini bilen ve kendilerinden dünya ilimlerini öğrenmek isteyen insanlara gelince ne kadar da çok ücret alırlar. Ve zavallı insanlık onlara da ne kadar çok bedel öderler. Halbuki biri cennete götürür, öteki dünyaya. Dünya nedir ki? Cennetin yanında dünya bir hiçtir. Bütün dünyanın değeri Allah katında sinek kanadı kadar bile değil. Allah'ın kitabını okumak, Allah'ın kitabını, Kur'an-ı Kerim'i okumak ve onu birlikte tedarüs etmek, incelemek, anlamak için o Kur'an'a göre yaşamak, o Kur'an'ı gündeme getirmek, o Kur'an'la şereflenmek için Allah'ın evlerinden bir evde birleşen topluluğa Allah muhakkak ki sekinet verir, kalp rahatlığı verir ve onları rahmet ve lütfuna boğar. Allah'ın evlerinden bir evde Allah'ın kitabını öğrenmek, tedarüs etmek, onu yaşamaya çalışmak, onu gündeme getirmek, onu hayata hakim kılmak için çalışan kimselere Allah sekinet verir, rahmetiyle, lütfuyla kuşatır. Onların etrafını melekler sarar ve Allah onları yanında bulunanlara gündem yapar. Yanında bulunan kimselere bak benim bu kullarım var diye o kullarıyla sanki diğer meleklere övünür. Kötü ameli kendisini yavaşlatan kimseyi nesebi, nesebi hızlandırmaz. Yani ameli kötü olan kimseyi anasının, babasının, kavminin, aşiretinin şerefi kurtarmaz. Ameli kötü olana ana babası fayda vermez. Haydin ey Müslümanlar, yeni dünyaya gelen çocuklarımızla birlikte başlayıp, hatta ana rahminde olanlar da bundan faydalanır.
Ölümüne kadar hepimiz meleklerin kuşattığı, sekinetin indiği, rahmet ve bereketin geldiği, rahmet ve bereketin geldiği, Allah'ın melekler yanında andığı bir konuma yükselmek istemek hedefimiz olsun. Allah'ın ilmi, Kur'an'la, peygamberle birlikte olalım. Dünyamız ne kadar güzel olacak göreceksiniz. Ahirette cennet Allah'ın vaadi haktır. Çünkü çünkü Kur'an ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bilgisinin şerefine hiçbir şeref ortak olamaz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.